Sana değil yıllarıma yanarım. De geçsen aşkıma layık değilsin.
Evet can dostlar, duşumuzun ayak takımlarını, vidalarını hepsini komple söktük ve duşumuzu böyle sıfır bir hale getirdik. Çünkü fazla yükseklik istemiyoruz. Evet can dostlar, şimdi e, duşumuzun net ölçülerini size vereyim. seksene seksen bir e, duşun net oturumu için seksen dörde seksen dört bir e, alan lazım. Neden? İçten içe seksen olacak. Dıştan dışa seksen dörte seksen dört. Çünkü profilimiz yirmiye kırk can dostlar. Yani e, ikiye dört santim. Böyle olunca iki iki dört santim arttı. dört de o taraftan artar. Yani seksen dörde seksen dört ölçüyoruz. seksen dört bu tarafını ölçüyoruz. Evet, seksen dört. İçten içe net bize seksene seksen e, alan kaldı. seksen buçuğa seksen buçuk bir alan bırakın ki e, duşunuz çok rahat otursun. Biz öyle yaptık. Yine söylüyorum, muhakkak polyester bir e, duş teknesi e, çok daha kibar duracak, çok daha hafif duracak, çok daha esnek duracak ve çok da güzel olacak. Metal burada olmaz, çinko kaplı da burada olmaz. Çünkü yıpranır, kayar, çinkosu kalkar, paslanır. E, bu ömürlük bir malzeme. E, bu tekneyi alın can dostlar derim.
Sana değil yıllarıma yanarım. De geçsen aşkıma layık değilsin. Sana değil yıllarıma yanarım. De geçsen aşkıma layık değil.
Evet can dostlar, şimdi duş teknemizi montaj aşamasına geldik. Şimdi e, duş teknemizi görelim. Montaj aşamasını ilk önce e, giderlerimizi, pis su giderimizi açtık. Gördüğünüz gibi giderimiz. Ondan sonra ilk aşamada asimetrik kauçuğu yapıştıracağız. Onun için asimetrik kauçuğun e, sorunsuz güzel yapışabilmesi için ilk aşamamız tabanımızı tertemiz süpürüp Tozdan arındırmak. Evet can dostlar, şimdi ikinci aşamamız daha önceden seksene seksen duş teknemiz seksene seksen net, seksene seksen kestiğimiz asimetrik kauçuğumuzu yerine yapıştıracağız. Gider deliğimizi ölçtük, su giderimizi böyle bir metre yardımıyla iki köşeden ölçtük. Buradan on iki, buradan on iki duş teknemize uzaklıkta. Çünkü asimetrik kauçuğun her tarafını kesmeyelim, delip zarar vermeyelim diye direkt oradan açıp görebilelim pis su giderini. Şimdi açtık bir tarafımızı. Yapışkan tarafımızın naylonunun bir tarafını açtık. Her zaman yaptığımız gibi ne yaptık? Birazını açtık. Şimdi yapıştıracağız ve geleceğiz. Sıfıra sıfır. Evet, yapıştırdık. Can dostlar. Sıfıra sıfır yapıştırdık. Şimdi naylonumuzu yavaş yavaş çeke çeke yapıştırarak geleceğiz. Bu aşamayı da düzgün yapıştırmak güzel. Yapıştırmak önemli arkadaşlar. Halı serer gibi ayağımı koydum. Azar azar naylonumu çekiyorum. Böyle yaparsanız şaşmadan kendi yerine kendisi oturacaktır. Evet can dostlar. Naylonumuzu attık. Şimdi el yardımıyla asimetrik kauçuğumuzu güzelce bastırarak, havasını alarak yapıştırıyoruz. Bu zeminimiz için çok önemli. Zeminimizi bu ıslak bir alan, ıslak mahal. Bunu iyice bir kapatmamız lazım. Bundan sonra da kenarlara yine su yalıtımı yapacağımız silikon ve yalıtım malzemesi süreceğiz. Şimdi burada biraz şöyle göstereyim cana dostlar. Şöyle biraz gelirse kamerayı getirelim ha. Şöyle biraz göstereyim can dostlar. Burası biraz bakın fazla kaldı. Bunu bunu bilerek bıraktım can dostlar. Niye? Şu arkada boşluk, şu arkada kalan boşluk, şu arkadaki boşluğu göstereyim size. Tabii o derinliği görecek mi telefon? Şura, şurayı Kapatsın diye arkadaşlar. Evet. Şimdi hava yaptığımız tertemiz yapıştırdık. Bakın şimdi duşumuzun tabanı izole edildi. Bakın şu dıştaki o şu uzunluğu muhakkak bırakın can dostlar. Ben bunu bir daha size göstereceğim çünkü çok önemli. Yapıştırdım ama şu o artık görme imkansız. O boşluğu, şuradan bir boşluk göreceksiniz. Can dostlar bakın. Şurada bir boşluk var. Onu kapatsın diye profilimiz geçiyor buradan da. Onu kapatsın diye siz de bir beş yedi santim fazla kesin bir tarafını seksene sekseni seksene seksen yedi olarak keserseniz çok rahat arka tarafı da kapatacaktır. Böylelikle duşumuzun tabanına asimetrik kauçuğumuzu yapıştırdık. Ne demiştik? Buradan on iki, buradan on iki demiştik. Şuralar el yordamıyla da bulabilirsiniz zaten. Şurası can dostlar. Bakın hemen yumuşak bir yer. Şimdi orayı açacağız. Polyester bir tekne olsun. Çünkü e, metal tekneler size çok büyük sorunlar çıkaracak. Polyester tekne olması gerekir. Şunu şöyle de göstereyim can dostlar. Özellikle polyester bir, bir tekne ve parlak bir tekne. E, bu aşamada üç beş kuruştan şey yapmayın. Fazla da arada bir fark yok. Şimdi dediğim gibi o aparat, şuraya kelepçe sıkacağız. Kelepçemizi sıkacağız. Şu anda bile çok iyi ama yine de kelepçeyi sıkacağız. Aparatımız, aparatımızın üstü ve aparatımızın contası. Contasını alta yerleştirdik. Aparatımızı şimdi yerleştireceğiz. Şimdi şöyle göstereyim can dostlar. Contamız şu daireye sıfır oturacak. Mutfak alt lavaboyu takar gibi bir işlem bu da. Yalnız burada şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şunu takmadan kenarına bir silikon yapalım. Evet can dostlar. Şimdi duş teknemizi getirdik. Su giderimizi şöyle göstereyim.
Güzel açtığımız yerden aşağıya doğru verdik. Şimdi duşumuzu artık oturtturma zamanı geldi. Evet can dostlar. Evet can dostlar. Biliyorsunuz Ramazan bitti, bayram. Bugün bayramın ikinci günü ve biz çalışıyoruz canlar. Şu gelen ses, davul sesi, bu Ramazan davulcusu bahşişini istemeye gelmiş abi. Geziyor mahalle mahalle. Ve bu gelenekler güzel bir şey. İnsanlara e, ayrı bir haz, bir tat veriyor. Çalsın davul. Çal! Neşeyle, huzurla, e, sağlıkla nice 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 günlere ve nice huzurlu yaşama. Özgürce yaşama. Vur davulcu! Can dostlar, birebir şöyle göstereyim. Artık duş teknemizi oturttuk. Bakın, sıfıra sıfır profilimize oturdu. Evet can dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Çalıştık, emek verdik, terledik ama bir şeyler ürettik, bir şeyler yaptık. Ee, böylelikle duşumuzu da birebir temiz delmeden e, oturttuk. Şimdi e, videomuzu beğenmişseniz beğeni atmayı, lütfen abone olmayı da unutmayın. E, beğeni atan elleriniz dert görmesin. Biliyorsunuz bizde hoşça kal yok. Bir başka videoda buluşmak umuduyla. Merhaba.